Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Birleşmiş Milletler'in yetmiş sekizinci Genel Kurulu görüşmelerinde katılımcılara hitap eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ermenistan'ın Karabağ'da yaptığı provokatif girişimlere yönelik son noktayı koydu. Erdoğan, Karabağ Azerbaycan'ın toprağıdır vurgusu yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'da tekrar başlatmış olduğu provokatif girişimler de vardı. Dünya liderlerine seslenen Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde, Karabağ Azerbaycan toprağıdır, dedi. Erdoğan, Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki görüşme sürecini başından beri destekledik. Ancak Ermenistan'ın bu tarihi fırsatı değerlendiremediğini görüyoruz, ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Karabağ'daki gerilime yönelik şunları kaydetti. Güney Kafkasya'da barışın, huzurun ve işbirliğinin tesisi yolunda önümüzde tarihi bir fırsat bulunuyor. Bu fırsatı değerlendirmek için Ermenistan'la iyi komşuluk ilişkilerini ve tam normalleşmeyi hedefleyen bir süreç başlattık. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki görüşme sürecini başından beri destekledik. Ancak Ermenistan'ın bu tarihi fırsatı yeterince değerlendiremediğini görüyoruz. Ermenistan'ın başta Zengezur koridorunun açılması olmak üzere verdiği sözleri yerine getirmesini bekliyoruz. Artık herkesin kabul ettiği gibi, Karabağ, Azerbaycan toprağıdır. Bunun dışında bir statünün dayatılması asla kabul edilmeyecektir. Ermeniler dahil herkesin Azerbaycan topraklarında barış içinde yan yana yaşaması öncelikli hedefimiz olmalıdır. Ermenistan-Azerbaycan arasındaki son olumsuz gelişmeyi kesinlikle kınıyorum ve bölgedeki gelişmelerin süratle sona ermesini temenni ediyorum.